Herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugün sizlerle Bursa'yı gezeceğiz. Bakalım Bursa'da ne varmış, ne yokmuş, nasıl bir yermiş sizlere hemen gösterelim. Bugün ilk olarak Bursa'nın Ulu Camisi'ni geziyoruz. Şu anda Bursa'nın Ulu Cami'nin bahçelerini gösteriyoruz şu an sizlere. Şu anda Bursa'nın hava durumu -2 derece. Yani bayağı bir soğuk. Saat ise saat 11 ya da 12 arası falan geldik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Bursa Ulu Camii'nin oraya zoom yapıyorum. Şöyle bir zoom atalım. Şu anda Bursa'nın tam yanındayız. Şöyle bir göstereyim. Güzel görünüyor. Tarihi bir cami. Şimdi o zaman başlayalım. Ulu Cami'nin özelliklerini, niçin yapıldığı, her şeyini detaylı olarak hemen anlatalım. Bursa Ulu Cami 1. Beyazıt tarafından 1399 yılında yapılmıştır. Bu camiyi yapan mimarlar Ali Neccar ve Hacı İvaz. Minare sayısı 2 tane. Bursa'nın tarihi sembollerinden olan cami, Bursa kent merkezinde Atatürk Caddesi üzerindedir. Çok ayaklı cami şemasının en klasik ve anıtsal örneği sayılır. 20 kubbeli yapı, Türkiye'deki iç cemaat yeri en geniş camidir. Caminin içindeki bu havuz neden var? Bu havuzun hikayesi var. Hikayesi de şudur. Boş bırakılan bu yerde bulunan şu anki Şırdavan daha sonraki yıllarda İstanbul'dan Bursa'ya siyasi sürgün olarak gelen Karaçelebizade Abdülaziz Efendi tarafından yaptırılmıştır. Seyyah Evliya Çelebi 1640'lı yıllarda suyu Uludağ'dan gelen bu güzel havuzun içindeki alabalıkların yüzdüğü ifade eder. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz bu minber güzel bir anlamı var. Bu minberde gezegenleri anlatıyor. Gezegenler. Mesela biri Güneş, birisi Mars, birisi Jüpiter, birisi Dünya. Bunları neden gösteriyor, neden anlatıyor? Çünkü uzayda ne var, ne yok, her akşam yukarıya baktığımızda o yıldızlar ne diye merak edip hemen araştırmışlar. Osmanlılar onun sonucunu da bulmuşlar. Yani her şeyin detayını çok bilemiyorum ama Yani teknoloji bu kadar çok gelişmeden eskiden 600'lü yıllarda yani bunu araştırıp bulabilmişler. Doğru tespiti bulabilmişler. Ve herkesin bu camiye gelip ziyaret etmelerini çok çok tavsiye ederim. Birinci tavsiyemiz bu camiye gelmelerini istiyorum. Çünkü çok anlamlı, çok önemli. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Gelelim Kabe'nin örtüsüne. Ulu Cami'nin 500 yıllık Kabe-i Şerif kapısının örtüsü lazerle tamiratının ardından yeniden asıldı. Yavuz Sultan Selim Han'ın Mısır'ı fethi sırasında Ulu Cami'ye hediye ettiği Kabe-i Şerif kapı örtüsü lazerli tamiratın ardından yeniden caminin güney cephesindeki minberine sağına asıldı. Ulu Cami'nin her yerine gezdik. Bir de imamın yanına uğrayalım dedik.
Sultan'daydı, sonra Fatih'e geçti. Yine oralı.
Babam da gitti. İmamla konuştu, sohbet etti, tanıştı.
Metin Hoca. Onun kardeşi bizdeydi. Bunu gitti en son Mustafa. Peki hocam.
Sonra da dışarı çıktık. Bir gördüm ki turistler varmış. Yani turistlerin gelmesi beni çok gururlandırdı ve çok şok oldum. Yani çok mutlu oldum. Hepsi yabancı ülkeden geldi. Çok mutlu oldum. Yani o kadar gururluyum ki vay be dedim. Aa dedim, turistler gelir mi ya buraya dedim. Yani o kadar şaşırdım ki. Yani gelmeyeceklerini sandım.
Bir Ermeni mi, Rum mu birisinden alınmıştı Bizanslı.
Ve gelenlerin yarısı neredeyse bak tam yarısı Müslüman değil.
O da burayı helal etmemiş falan derler. Onun için buraya
Ama geliyor camiye. Yani şok oldum. Çok gururlandım yani. Bu da eskiden camide vaaz verilen bir vaaz kürsüsü. Evet, geldik dışarıya. Caminin dışarısında. Şimdi bu abdesthanede oturulacak yerler kılıflı. Bir de sıcak su da akıyor. Çok güzel. Şimdi çatıda gösterdiğim o şey sanki Kabe'deki çeşmenin aynısını yapmışlar. Evet, gelelim şimdi ikinci gezimize. Bu ikinci gezimizde Osmanlı İmparatorluğu'nda vefat etmiş büyük padişahların yanına geldik. Peki bu padişahlar kimdir? Şimdi hemen sizlere onu bahsedeyim. Bu padişahlar Atatürk döneminden önceki Türkiye'yi, yani Osmanlı İmparatorluğu'ydu Türkiye. O zaman Osmanlı İmparatorluğu'nu onlar yönetiyorlardı. O padişahların yanına geldik.
Şu an Orhan Gazi'nin yanına geldik. Bismillah dedik. Geçiyoruz içeriye. Maşallah. Bu türbede kimler yatıyor diye soracak olursanız Orhan Gazi'nin eşi, çocukları ve torunları yatıyor buralarda. Bu her padişahın türbelerinde her gün Kur'an-ı Kerim okunuyor. Şöyle bir dinleteyim. Duyduğunuz gibi şu an Orhan Gazi'nin tam yanındayız. Gördüğünüz gibi maşallah. Gelip ziyaret edin. Buraya da gelin. Çok güzel yani. Bursa'ya kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Bursa çok önemli bir yermiş. Çok anlamlı, çok önemli şeyler var buralarda. Var ya, ben bile Bursalı olmak istiyorum ya. Büyüyünce ben Bursa'da yaşayacağım. Gerçekten diyorum ya. Yani abartmıyorum. O kadar güzel ki, o kadar yani hiç ayrılasım gelmedi ya. O kadar çok hoşuma gitti ki. Evet, gelelim şimdi Osman Gazi'nin türbesine. Şimdi Osman Gazi'nin türbesine geçiyoruz ama ben çok şaşırdım. İki tane şey var, nöbet tutan adamlar var. Gerçek yani gerçek değil sandık ama gerçekmiş bunlar. Gerçekten hiç kıpırdamıyorlar. Yani saygı için duruyorlar. Benim babam da bir şeyler söylüyordu, onlarla dokunuyor muydu, ne yapıyordu? Neyse, merak etti yani. İşte şu anda içeriye girmiş bulunmaktayız. Bakın şurada Kur'an-ı Kerim okunuyor. Yani saygı için okunuyor. Şu andaki gördüğünüz Osman Gazi'nin türbesi, mezarı. Maşallah. Ya gelin de görün, gelin de görün yani. Burada bir tanesi torunu, bir tanesi de oğlu, bir tanesi de eşi. En sağdaki eşi, ortadaki oğlu, bu da torunu. Gördüğünüz gibi.
أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة
Yani diyecek bir şey yok. Hala şaşırıyorum, bakıyorum böyle. Hiç kıpırdama yok. Gözleri kıpırdıyor ama çok güzel bence. Bayrağı çektim. Balta var elinde. Osmanlı kıyafetini giymiş. Şu anda kuleyi görüyoruz. Kulemiz. Bunu 1905'te yapıldı. Bu kule saat kulesi. 89 basamaklı ahşap bir merdivenle yapılmıştır. Şu anda gördüğünüz manzaralar böyle. Çok güzel bir manzara var. Tavsiye. Yani Bursa'nın manzarası diyebiliriz. Bursa'nın her tarafını güzel bir şekilde padişahların yattığı türbede gösteriyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sadece iki yeri gezdik. Yani iki yeri gezmeyle video bile çok uzadı. Neyse, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.